Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben Uğur Böceği. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Sizce ne çekeceğiz? Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ben Uğur Böceği'nin Uğur Böceği'nin bir gününü yönetiyorum arkadaşlar. Ve ben çok heyecanlıyım.
Evet, o benim bir günümü yönetiyor arkadaşlar. Yani bütün kontrol onda diyebiliriz.
Evet.
Devam et.
Ee, ne diyebilirim?
Ne bileyim yani senin evine gideceğiz.
İşte böyle ne ister, ne istersen yapacak. Bu arada arkadaşlar üzerimizi değiştirdik. Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, az sonra zaten biz e, Uğur Böceği'nin evine gideceğiz.
Böyle çok tatlı.
O zaman biz gidelim. Bay bay arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi benim evime gelmiş bulunmaktayız. Ee, hadi gelin birlikte içeri geçelim. Gelsene.
Geldik ya.
Şimdi ilk olarak yani bir insan kahvaltı yapar. Gel benimle mutfağa lütfen.
Bizimle, çünkü üç kişiyiz.
Aynen. Kahvaltı da sana istediğimi yedirebilirim, değil mi?
Evet, nasıl istersen.
Tamam, köpek maması yedirebilirim yalnız.
Tövbe tövbe, ben hayvan mıyım?
Olsun. Bu arada bana bir videoda Uğur Böceği almak zorundasın. Arkadaşlar bir videoda buna yalvardım. Sonunda bir videoda bana Uğur Böceği alacak. O yüzden çok mutluyum. Şimdi bende hep tatlı var. Ee, acaba sana ne verebilirim? Tatlı vermeyeceğim sana ben. Böyle biraz iğrenç bir şeyler vereceğim. O zaman restoranta gidelim. Hı hı. Nasıl fikir? Çünkü şey oluyor.
Bence balık restoranına gidelim.
Ee, hayır.
Mantıklı düşünüyorsun ama biliyorsunuz ki e, şey benim ben balık pek sevmem.
Ben ben
İşte o yüzden.
zaten senin sevmediğin şeyleri şey yapmaya çalışıyorum şimdi. O zaman hadi ben bir dolaptan bir şeyler seçmeye çalışayım.
Ee, şey madem iyi e, madem öyle balık restoranına gidelim.
Evet, sana burada çiğ balık yedireceğim.
Hmm, yani bu kadar eğlenelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik şans. Çiğ balık yedireceğim sana. Ya.
Bunu yapacağımıza emin miyiz?
Ya. Evet. Sonra belki ardından sushi yedireceğim.
Evet evet ben de sushi yiyeceğim. Ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Tövbe estağfurullah ama acı acı sosa bandırıp yedireceğim.
Olsun olsun.
Bir de sana acı sos içireceğim.
Ah ne, ne kötü bir gün geçiriyorum.
Hadi girelim içeri.
Of tamam.
Bugün başka bir yerde uyuyacaksın. Yatağında değil. Koltukta da değil. Yer yatağı kuracağım sana bugün. <laughs> Orada uyuyacaksın. Hem de benim balkonumda. Yürü şimdi işte.
Aa,
<laughs> Yoo, bugün çok eğlenceli bir gün olacak. Bence. Sizce öyle olmayacak mı? Değil mi?
evet.
Ee, ya. Merhaba. Ahtapot kollu. Kaç kollu olmadı olduğunu bilmediğim amca. Bize bir tane, hatta iki tane çiğ balık getirir misin? Bir de acı sos varsa acı sos doldurur musun bir bardağa?
Peki efendim, hemen yapıyorum.
Yap çabuk. Altı kollu ahtapot. Yap şunu. Ha. Yalnız çiğ olsun. Hepsi.
Hmm, burada acı sos olmayabilir. O yüzden e, e, Bob Pop City'deki e, o yemek yerine gidelim.
Acı sos var.
Hı. Ama burada sushi yok. O yüzden Bob City'ye gitmeliyiz.
Olsun. Sushi yedirmeyeceğim. İstemiyor canım. Hadi artık, artık amcacığım yani bir yapamadın.
Çiğ balık şeye düştü.
Ah düşmüş çiğ balık, ezerim bir de ben onu öyle yediririm.
Alın, alın efendim çiğ balığınız.
Yes. Bu çok eğlenceli olacak. Aa, şimdi amcacığım şunun ağzına ver şunu.
Tamam.
Müslüman aç şunu. Aç şunu. Ağzına yedir yedir
Aç ağzını.
Ağzını aç öyle yedir. Şöyle aç.
Dur açıyorum. Ee, iyi bakayım. Ah. Ah. İyi.
Bir de acı sosunu ekleyelim. Acı sos.
<laughs> Bana bak, bana kusacak ya.
Acı sos misin? Acı sos. Acı sos.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Öldüreceksiniz beni.
Ee, günümü yönetiyorum dedin.
Günümü yönet derken videomu yönet dedim.
Yo.
Aa!
Tamam hadi acı sos içirmeyelim. Pek emin değilim.
Neyse.
Ama bundan sonra tatlı tatlı yedireceğim. Bizim ev, bizim evdeki tatlılardan yedireceğim. Pek tamam mı? Sonra da seni tatlıya boğacağım.
<laughs>
Aa! Nursima açtı.
Onun adı Nursima değil.
Ne? Gerçek adı Nursima.
Onun adı... Hayır.
Evet tamam başlayalım. Şimdi ne yapsak acaba? Şimdi sen e, kahvaltıdan sonra ne yaparsın?
Ee, ben kahvaltıdan sonra parka giderim.
E, emin misin? Ben seni hiç parkta görmedim.
Parkta çocuklara bakmaya giderim genelde.
Ya başka şeyler yapmaz mısın?
Ee, parka baktıktan sonra yürüyüşe çıkarım.
Ama sen de çok normal şeyler yapıyorsun. Ne zaman video çekiyorsun o zaman?
Öğlen. Öğlenden sonra veya direkt öğlen çekiyorum.
Öğleden sonra, öğlenden sonra değil. Şimdi o zaman biz bugün seni park, farklı bir yere götürelim. Ee, ben bir tane böyle bir yer biliyorum, oraya gidelim. Götüreyim ben seni.
Neresiymiş o?
Böyle bir tane e, şey var, böyle balık tutma yeri gibi bir şey. Orada tatlılar var.
Evet, tamam.
Götüreceğim ben seni, görürsün görürsün. Güzel bir yer orası, merak etme. Şey balık falan da.
Aa şey orada deniz kızlarının olduğunu duymuştum.
Ne? Aa, denize gidelim mi bugün?
Olur.
Hadi. Hadi o zaman denize gidelim. Arkadaşlar şimdi biz mayo alacağız birbirimize. E, mayo aldıktan sonra da denize hop gireceğiz. Ben de orada deniz kızlarının olduğunu duymuştum.
Evet, ben internetten araştırmıştım orayı.
Evet.
Küçük krompetler, krompetler bile koymuş.
Evet, Uğur ve e, Uğur Bey'i B'ni mayosunu seç.
Deniz kızıyım.
Evet, ar- kraliçe aranıza mayo seçeceğiz arkadaşlar. Evet, o zaman orada görüşürüz.
Aa, benim dediğim yerde burası. Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burada mayo var mı?
Evet ve umarım bana tekrar balık yedirmeyeceksiniz.
Yok ya. Deniz kızlarını kesebiliriz belki. E ne? Onlar da bir balık sonuçta, onlar da yenir.
Ben deniz kızlarına inanmıyorum.
İnanmazsan inanma. Ben duydum. Haberlerde bile çıktı. Deniz kızları varmış bu gölde. Hem de krompetler de varmış. Onlar da deniz kızıymış. Hadi gel sana şuradan mayo alalım varsa çak. Tabii. Var mı?
Deniz kızlarını keseceğimize pek emin değilim. O, o şeye ben katılmam. Ee, ama e, deniz kızı göreceğimize ben de pek inanmıyorum ya.
Ben de ya. Deniz kızı gerçek değildir ama haberlerde olan şeyler çoğunlukla gerçek budur. Şimdi burada mayo var mı? Biliyorsan.
Tamamdır, ben bir sorayım adama. Merhabalar. Merhabalar. Şey, burada mayolarınız var mı? Evet efendim, çeşit çeşit var. Nefes alamayanlar için o, e, şey var. Dalgıç, dalgıç kıyafetleri falan vardır. Ee, ben denizde nefes almayı çok fazla bilmiyorum. Zaten denizde de fazla yüzemiyorum. O yüzden ben dalgıç kıyafetini alsam iyi olur.
Ne?
Ya da
Ama bugün seni Uğur Böceği yönetiyor maalesef.
<laughs> Ben bile biliyorum. Evet. Benim istediğim mayo. Normal bir mayo giyeceksin. Şimdi burada çok mayo yok. Ee, gel biz bir tane kıyafetçiye gidelim. Orada mayolar oluyor. Onlara, onlardan alalım.
bence yok ya. Buradakilerden idare edelim. Başka maya bilmiyorum ben zaten.
Bak hadi. Dalgıç kıyafeti değil. Normal mayo.
İyi tamam, şunu alacağım, tamam mı?
Kolsuz.
Benim bugün kombinim yeşil.
O zaman yeşil al.
Ee, izin
Bakayım. Bu şey kıyafeti. Bu yavru.
Bir şey olmaz ya, bu mayo diye biliyorum. Bu mayo mu efendim? Evet. Hem mayo hem yağmurluk için kullanılır.
O ne biçim mayo ya?
Hem mayo hem yağmurluk için kullanılır efendim.
Şapkamızı, şapkanı buraya bırak. Düşer şapkanın denizde ıslanır.
Tamam, şöyle bırakayım.
Kafamdan kaya.
Evet, şimdi geldik sana. Sen ne istiyorsun bakalım?
İstediğimi canım. İstediğimi istiyorum.
Sana sormuyorum, şuna soruyorum.
e, yani burada yani, yani
Ben buldum ama.
Tamam, madem madem e, öyle olur, sana zorla şu karpuzluyu giydireceğiz.
nedir?
Çünkü karpuzlu sana yakışır. Gel bakayım buraya.
Bana verir misin onu? Onu ben istiyorum.
Gel. Sı.
Tamam, bugün Uğur Böceği yönetiyor. O yüzden Uğur Böceği giyecek.
Tamam.
Evet. Bana ver onu, çok tatlı. Bir şey diyeceğim. Başka nasıl şeyler varmış?
Ba- başka hiçbir şey yok.
Gösterir misin? Aa dur, ben şu şeyliği alacağım bir de. Şu ko şeyli olan. Altta en altta olan. Ha o. Onu bir giydir bana. Na- nasıl oluyor? Ee, Scarlet'i giydir ya. Bu çok olmadı. Ben yüzmeyi biliyorum çünkü.
Ee,
Veya onu giydir. Onu giydir, onu giydir. Karar veremedim ben bir türlü. O, onu onda kalsın. Kusura bakma şeycik.
Söyleme söyleme, sürpriz sürpriz.
Siyah saçlıcık.
Söyleme, sürpriz.
Siyah saçlıcık dedim ben. Ne diyeyim ona?
Şimdi Rokan'a siyah kart diyeceğim. Şuradan bir şeyler alırız sana.
Bir kıyafet mağazasına falan gidelim. Bir böyle kıyafet alacağımız, böyle mayo alacağımız bir yere gidelim. Buradakiler kötü ya.
Ya başlat şimdi mayona bunu bilemediğine gir şu, şuraya. Bugün ben yönetiyorum burayı. Şimdi biraz derinlere dalacağız.
Sen tek bir iyi yönetiyorsun.
Seni de yönetiyorum. Videoyu ben yönetiyorum.
Bence bence bu kamerayı da alalım çünkü zaten bu kamera su geçirmez. Su, kam su kamerası için de kullanılır. Hadi gidelim.
Hadi derinlere dalalım. Aa dur şu gemide şey yapabiliriz yolculuk.
Yok ya bir şey olmaz.
Kolluklarımı çıkarım bari. Mayo güzel ama neden kolluk?
Ben ne yapayım? Başka yoktu. Boş ver sen onu. Şey yapa şey yapa götürelim biz onu. Suyun dibine dalacak. Dalacağız.
Ben denizde yüzmeyi sevmiyorum.
Bana ne? Kedi. Diplere dalmışızdır. Göstersene kamerayı. Göstersene işte. Oh çok güzel. Burada böyle bir şey var. Sanki onu bir tıklasan orada bir tane yer var. Acaba orada bir gizli yer var mıdır? Merak ediyorum. Benim yanımda. Aa, ölüyor. Gel geldim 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 geldim. Çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Ama şurayı açıp çıkıyor. Nursimen sizin üstünüzü değiştirelim biz. Yoksa e, şey kollukla. Çıkıyoruz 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 çıkıyoruz. Sen gelirsin. Çık. Çık artık.
Hadi herkes çıksın.
Çıkın.
Ölüyordum.
Tamam tamam şey şimdi şey kolluklu şey giydireceğiz artık ölmezsin. Tamam mı?
Ya başka yerlerde ne güzel.
Ya yeter. Biz burayı seçtik. Uğur Böceğini çok sinirlendiriyorsunuz.
Aa, şunlar ne kadar şirin.
Ee, bir şey diyeceğim. Neden onu üstüne giy? Ee, şey bir...
Ne oldu?
Bir ne yaptı ki? Aa, erkek kıyafeti o. Ne yaptın?
Bir şey olmaz ya.
Ben sana onu demedim ki. Siyah saçlı arkadaşımızla üstünü değiştir dedim. Şapşik.
Su altında nefes alamadığımı bildiğiniz için böyle duracağım.
Hadi. Tamam. Çirkin. <laughs> Hadi şey yapalım ya. Su altında ben bir yer buldum. Oraya bir bakacağım.
Orayı üçümüz... Aa, şurada bir şurada bir taş var ama açılmıyor. Hadi gelin hep beraber açalım. Buna ancak üç...
Karnımı açtım.
Üf, bir.
Bir, a, a, oh.
Ya.
Altı. Ay inanamıyorum. Deniz kızı. Hem de krompet.
Aa, merhaba.
Bik bik. Ya çok tatlı bu. Ben, bu ben, bunu ben kendi evime koyacağım. Lütfen.
Aa.
Ya neden gittin? Ben seni çok sevmiştim. Of ya.
Ee, belki de bizden korkmuştur. Çünkü aniden üstüne atladık krompetin.
Şapkam uçuyor. Yardım edin. Yakalayın şapkamı. Ya bu ne diyorum? Ağzını mı? Kameraya göstermiyorum ki. Arkadaşlar bu arada ben bir şey demek istiyorum. Şey e, ben bazen şey yapıyor alıyor ama ben göremiyorum çünkü şey biz ayrı gerçek hayatta ayrı yerlerde oturuyoruz, telefondan konuşuyoruz, öyle çekiyoruz videolarımızı. Bu yüzden de e, göremiyorum yani neden göremiyorum diye sormayın.
Aa! Aa!
Ne oldu?
Başlı.
Aa, takın şunu. Takın şunu. Takın. Tövbe estağfurullah.
İçine su kaçmış bu.
Hadi çıkıyoruz denizden. Hadi hadi çıkıyoruz. Yeter. Başıma bela açtın. Ne oluyor bu oluyor. Bittim ben bittim ya. Bu kız hiçbir şey şey yapmıyor. Ben beğenmiyorum. Hmm. Hmm. Hmm.
Oo. Ne oluyor efendim? Siz bu balık, masum balığı nasıl tutarsınız bakayım? Onun bir kere canlı, can, canı kanı var, tamam mı? Efendim yani. Bir kere onu nasıl tutarsınız ya? Hadi onu geçtim. Akvaryuma nasıl bırakırsınız? Bu, bu burada nasıl yaşasın? Küçücük su koymuşsunuz buraya. Bunun aklı var, canlı var, tamam mı? Yani biz onu şey... Ya siz bunu nasıl... Kısaca siz bunu nasıl tutuyorsunuz ya? Tövbe tövbe. Biz... Bir kere efendim bunlar bu böyle kızmanız hiç güzel değil, hiç güzel bir davranış değil. İki, biz bunu öldürmeye çalışmıyoruz. Üç, biz bunu bir akvaryuma götürüyoruz. Ya bunun kanı var, canı var, ne akvaryumu ya, tövbe tövbe. Salın şunu bakayım. Efendim bu benim işim. Ya tövbe tövbe, bir git ya.
Başlarım siz, başlarım sizin işinize. Kraliçeniz doğru söylüyor.
Efendim bu benim için işim de akvaryuma bunları götürmek, sonra insanlardan beraber para kazanıyoruz. Ondan sonra o balıkları zaten bir kısa süre sonra onları zaten akvaryumlarına, yani evlerine geri götürüyoruz efendim. Bunların kanı var, canı var, zamanı falan yok. Zaten şunun kısacık ömrü var. Sen, biz insanlar gibi bir elli yıl falan yaşamıyor. Belki bir üç yıl falan yaşar. Beyni beyni yok zaten hayvanın, bu ne yani? Tavşan olmuş mavşik resmen ya.
Efendim yani bu benim işim bu. Size ne diyorsunuz ya?
Sus artık, yeter. Para başka yerden para kazan. İlla bundan para kazanmak zorunda değilsin seni. Şapşik.
Bak senin müdürünü ararım.
Konuşamadım.
Seni kovdurturum. Zaten burada balıklara zarar verir gibi küçücük akvaryuma koyuyorsun. Su altında nasıl yaşasın onlar he?
Aynen. Aynen.
Allah tövbe tövbe, siz benim müdürümü tanımıyorsunuz. Alın şunu ya, tövbe tövbe gidiyorum ben.
Bir kere ben senin akvaryumuna bir kere gelmiştim. Oraya gezmiştim canım benim.
Tövbe tövbe, gidiyor gidiyor balıkları tutuyor ya.
Evet. Aynen ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, lütfen videomuza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada size bir şey daha, bir şeycik daha söylemek istiyorum. Sizin e, öbür videodaki like'larınız bana bir ilaç olsun demiştim ve hepiniz like atmışsınız. Bu yüzden ben iyileştim fark ettiyseniz. Siz e, like'larınız için ve yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. E, bir, bir videoda, öbür videomuzda görüşürüz ballarım.
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet the taste.